Şu görüntü nasıl, güzel değil mi? <laughs>
Ümit Bey de gelsin şöyle de.
Bakın beyazlama oldu mu?
Hı.
Diyoruz ki tamam bal.
Bunda şimdi yaklaşık 23-24 kilo tamam efendim.
Bal var.
Evet.
İyi.
Yani biz aslında normalde böyle hep şey konuşuyoruz. Bir 100 kovanı böyle ayıralım ama o şeye o olmadı inşallah artık.
Hiçbir zaman o olmuyor.
2 senedir bal olmuyor ama. Geçen sene 60 kovan ayırdım efendim.
Ay yoktu yoktu, aynen aynen.
Geçen sene 60 kovan ayırdık. Olmadı yani.
Ya bu maalesef
Bu yıl ayırabilseydik 60 kovan.
Ha, bu yıl 60 kovan ayırabilseydik.
iyi miydi?
Keşke ayırabilseydik.
Baksana ne kadar güzel beyazlatmış şeyi, değil mi?
Sırlama başlamış artık.
Ay, aynen.
Şurada sırlayan var. Üzeri şunu tutar mısın?
Yani şey şuradan yandan çok güzel, o kadar güzel görünüyor ki.
Şuradan alayım. Belki şuradan sırlama başlamış olabilir artık.
Hocam neredeyiz?
Bunda yumurta var Selim Bey.
Camili. Yumurta mı var?
Yok mu?
Ya bu ya yanda yanda yan.
Ha, onda olabilir canım. Ya, çıkmış ya.
Evet öyle öyle. Çok güzel.
Nasıl bembeyaz. Güzel.
Bakın ağırlığına ama vardır 2,5 kilo değil mi?
Var mı 3 kilo hocam?
2,5 metre var çer.
Var. Aynen.
Ortalama 25 kilo geliyor zaten.
Ama yani bu işte.
Allah bereketini arttırsın.
Zaten
Evet.
Şimdi bu ayın sonuna kadar bunu tamamen şu şekle getirdiğinde
şey kokusu.
Öyle mi?
hasat ediyoruz. Bunu sırlaması lazım ki bal olgunlaşsın.
Evet.
Tadına bakabilirsiniz ama bir kenarından efendim.
Yok yok yok.
He?
Yok abi bu şöyle dursun ne güzel, yok ya.
Şu çerçeve açık ya, oradan ver.
Yok yok gerek.
Ama kokusu geliyor yani. Şey.
Bu sene yoğunlukta kestane. Kestane de iyi gitti.
Kestane aynen.
Son o gün dönümü dediğimiz orada 4 gün çok yoğun bir sis indi. Kestaneyi orada bir gün, 3 güne kararttı efendim. Böyle bir 3 gün daha gitseydi, çünkü arı şey istedi.
Bambaşka olur.
Biz bunlara da ballık tekrar attık. Ama yani olursa hava devam ederse yapar dedik ama
Üstüne atmışsınız ama bu, yani yine tek tük getirmeye başlamış zaten. Baksana şunun yüzeyi de beyazlamaya başlamış.
var mı hiç içinde bilmiyorum.
Çok az. Ha, serpiştirme aynen aynen.
Serpiştirmiş yani. Evet, kendi karnı doyar o kadar.
Aynen aynen.
Onu aşağı çeker zaten eğer kesilirse.
Çeker alır, bunu sırlamada kullanır bunu.
Evet evet. Ama en azından yani bir şey
Güzel.
Normalde ana arı üretmediğiniz zaman efendim bu kovanlar ortalama bal üreticileri öyle yapıyor. Yani Mesela eğer koloni kartını değiştirmediysek şeyde görürüz. Evet, değiştirmemiş. Bu arı Mart'ın 12'sinde 3 arılı 2 yumurtalı olarak kıştan çıkmış.
Muhammed aslında bunlara da böyle şöyle bakıp mesela şuradakiler biraz beyazlamış gibi görünüyor.
Yanındaki akran kovanlarda biz bunları seçtik ama bunlardan da örneğin bölmeler alıyoruz. Yani hem bu da 2'ye 1
Daha hiç çürük beslemesi yapmadık hocam.
Ha ne güzel.
olarak çıkmış.
Şimdi başlayacağız.
Yani bir tık altı. Bundan da birer bölme ve 3-4 tane de diğer ana arı üretimi için kutular dolduruyoruz ya.
Ya bizim derdimiz bunları yaptırmakta ama sezon ne yazık ki ona izin vermedi.
Bu sefer bu gelemiyor tabii o zaman.
Evet, buradan
Hem şuraya kadar geliyor.
giriş.
Bu sefer de bölme alıyoruz.
Ama en azından yani birkaç tane de olsa gerçekten şey
Arı sayımızı çoğaltalım diye. 200 tane artırdık mesela. İnşallah.
güzel çerçeve. Bak mesela bu kaldıramıyor. Yani bu doldurmaya başlamış.
Bazılarında şey var.
Şöyle yandan baktığınız zaman Ümit Bey, görüyor musunuz beyazlığı?
Evet. Tabii tabii.
Yani şuradaki beyazlığı artık o kadar. Ama hala bayağı erkeğiniz var ha.
Henüz şeyden Mayıs'tan sonra hiç besleme yapmadık bunlarda efendim. Çok güzel bal geldiği için hem maliyeti düşürürüz biraz da işletme maliyetini.
Erkek sayısı Evet.
Bal ki geliyordu.
Ama bunu şeye ayırmış.
Ama şimdi artık bir son şeyi vermemiz lazım.
Bala ayırmış bunu kendisi.
Eksiği tamamlatmak için.
Buraya şey bırakmamış. Neydi onun ismi? Yavru bırakmamış ama bu yavru mesela. Bunda. Gerçi bunu da iyi. Baksana. Bunu çıkartsın ya, açsın bunu dolduracak buna da bak.
Evet, daha ıhlamurları çok geçmedi. Yani ıhlamur ortasında şu anda.
Bu sanki tam şey
Yukarılarda yeni açtı.
Evet hocam.
erkekler pikte gibi değil mi?
Evet.
<laughs>
Burada erkek, bizim orada erkek kalmadı çoğu yerde.
Şu anda en iyi dönemi erkekler.
En iyi dönemi aynen aynen.
Evet, şu anda en iyi dönemleri efendim. Şu an döllenen ana arılar en iyidir.
Maşallah iyi yavru var ha.
Güzel hocam ya. Daha iyiydi burası. Son bir haftadır biraz daha yavru azaldı tabii.
Yani gerçekten bence şey şu tamam bunu bal yapmışken.
Yukarıda mesela daha da biraz daha beyazlığı fazla görebiliriz efelerde. Orada şey daha yoğun ya, nektar.